Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlar, can dostlar, bugün sizlere inşallah Rabbimizin rahmeti olarak emretmiş olduğu zekat ibadetini ele alacağız. Bu tabii ki Rabbim ne diyorsa o şekilde ele alacağız. Öncelikle şunu bilelim ki muhterem kardeşlerim, Allah'ın insanlara olan merhameti annenin çocuğuna olan merhametinden daha fazladır. Bunu o güzel peygamber aleyhissalatü vesselam söylüyor. Onun için de İslam'da muhterem kardeşlerim, mülk Allah'a aittir. Her şey Allah'a ait. İnsanlar onda geçici bir süreliğine nemalanacaklar, yararlanacaklar. İslam'ın mülk anlayışı bu. Şunu da biliyoruz ki bizler değerli kardeşler, bir toplumun hayat sürebilmesi için o toplum içinde zengin de olacak, fakir de olacak. Yani bir arabanın lastiği de olacak, koltuğu da olacak, kaportası da olacak vesaire bir araba olsun. Aynı şekilde toplumda da hayat devam edebilmesi için tüm insanların zengin, tüm insanların fakir olması düşünülemez. Yani hayat olmaz. İşte burada değerli kardeşlerim, İslam'ı diğer sistemlerden, beşeri düzenlerden, kapitalizmden, komünizmden ayıran en önemli yön, dikkat edin, bir kısmında sadece işçilik üzerine vurgu yapılmış, bir kısmında ise faiz ön plana çıkartılmış. Ama İslam'da ise zekat ön plana çıkarılır. Paylaşma ön plana çıkarılır. Ve şunu bilelim ki muhterem kardeşlerim, İslam insanların böyle ibadetlerini yapabilmesi için iki efendim yol tayin ediyor. Bunlardan birisi önce o insanların gönüllerine hitap ediyor. Ve bu gönüllere hitap etme muhterem kardeşlerim, Allah'ın göndermiş olduğu diğer dinlerde de var.
Yani Rabbim sadece İslam dininde, yani Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a göndermiş olduğu adına İslam dediğimiz dinde zekat yok. Açın Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı diğer peygamberlere baktığınız zaman, onlarda da Hazreti İsa Aleyhisselam'a da baktığınızda onlarda da aynı şekilde zekat ibadetinin var olduğunu görürsünüz. İşte İslam dedik, insanları iki şekilde terbiye eder. Onları o güzel davranışları sergilemeye yönlendirir. Bunlardan birincisi, mesela diyor ki sevdiğiniz şeylerden vermedikçe asla iyilik yapmış olmazsınız. Yani nasıl ki efendim bir sınıfa girdiğinizde işte şunu yapan öğrenciye ödül var. Bir fabrikada çalışırken şunu yapan işçiye ödül var gibisinden o insanları o yöne yönlendirirseniz İslam'da birincisinde onu yaptı. Sonra şunu söyledi. Efendim mallarını Allah yolunda sarf edenlerin misali durumu her başağında yüz tane olmak üzere yedi başak veren tanenin durumu gibidir dedi. Yani bire yedi yüz bir mısır dikiyorsunuz, yedi tane başak veriyor. İçerisinde ne var? En az yüz tane var o her başakta. yüz tane olursa yedi tane çıksa yedi yüz eder. Allah diyor ki Celle Celaluhu işte ben bu kadar veririm diyor. Ondan sonra bakın ne yaptı? İnsanları efendim o yöne doğru teşvik etti böyle yapmakla. Sonra geldi, öğrenci işi yapmadı, derse çalışmadı vesaire. Bu sefer de ikaz etti, uyardı. İşte burada da şunu söylüyor bize. Altını ve gümüşü biriktirip de onları Allah yolunda harcamayanlar. Bak, Allah yolunda harcamayanlar. Onlar için can yakıcı bir azabı müjdele. Yani Allah burada Celle Celaluhu o tür insanlarla alay ediyor. O gün bu altın ve gümüşler cehennem ateşinde kızdırılıp bunlarla onların alınlarına, böğürlerine, sırtları dağlanacak ve kendilerine işte nefisleriniz için toplayıp biriktirdiğiniz denilecek. Böyle yani insanları uyardı. O güzel peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bu konuda şöyle bir ikazda bulunuyor. Sizden hiçbiriniz sakın ha yarın kıyamet gününde omuzunda zekatını vermediği koyunu yüklenip Avaz avaz bağırarak ya Muhammed deyip benden imdat istemesin. Zira diyor ben ona Allah'ın hükümlerini tebliğ ettim, duyurdum. Yine diyor ki o güzel Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, yine sizden hiçbiriniz omuzunda zekatını vermediği, devesini yüklü bağıra bağıra ya Muhammed diye Aleyhisselatü Vesselam diye benden diyor medet beklemesin diyor. Yani sonuçta İslam dini insanların yardımlaşmasını, toplumun huzur içinde olabilmesi için bu tür önlemler aldı. Şimdilik bu videoda bunları veriyoruz. Önümüzdeki videoda da inşallah kalan kısma devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.